Arkadaşlar, yine bir matematik dersiyle birlikteyiz. Bugünkü konumuz ondalık kesirleri karşılaştırma sıralama arkadaşlar. Ondalık kesirleri sıralama karşılaştırma yaparken önce tam kısımlara bakılır. Çünkü en değerli kısım tam kısımdır arkadaşlar. Tam kısmı büyük olan ondalık kesir ondalık kısmına bakmadan diğer kesirden her zaman daha büyüktür arkadaşlar. Ancak tam kısımlar eşitse o zaman ne yaparız? Onda birler, yüzde birler, binde birler şeklinde tam kısımlar eşitse onda birler basamağına bakarız. Onda birler basamağı büyük olan kesir sağındaki rakamlara bakılmadan daha büyüktür diyebiliriz. Bu da eşitse yüzde birler basamağına bakarız. Yüzde birler basamağı büyük olan daha büyüktür. Eğer bu da eşitse onun sağındaki binde birler basamağına bakarız. Sıralamada izlenecek yol bu şekilde sağa doğru devam edecek. Zaten arkadaşlar 5. sınıfta biz sadece virgülden sonra 3 basamak göreceğimiz için daha ilerisini görmeyeceğiz. Peki arkadaşlar bu şekilde mesela 4 tam görüyorsunuz. Mesela şöyle bu örneğe bakarsak 5 tam onda 2, 6 tam onda 3, 7 tam %4'te baktığımızda tam kısımlarında en büyük tam 7 olduğu için 7,04 en büyük. Sonra 6,3, en küçük ise 5 tam onda 2 şeklinde olmuş oluyor arkadaşlar. Ancak eğer tam kısımlar eşitse bu sefer nereye bakmamız lazım? Bakın tam kısımlar eşit olduğu için nereye bakacağız? Onda birlere bakacağız. Onda birler de eşit. O zaman yüzde birlere bakacağız. Yüzde birlerde bakın 4, 4, 1'i 0. 0 olan en küçük olmuş. Yani 4,4 en küçük olmuş. Burada burası eşit olduğu için binde birlere bakılmış. 1'i 0, 1'i 4. Tabii ki 4,444 en büyük olmuş. Sonra 4,44, sonra da 4,4 olmuş. Burada arkadaşlar işi daha pratik yapmak için ne yapıyoruz? Biz ondalık kesirlerde şöyle bakın hazırlamıştım. 4,5 kesirini bakın 10 ile genişletirsek 10 kere 5 50. 10 kere 10 100. 4 tam %50. Onu da 10 ile genişletirsek 10 kere 50 500, 10 kere 100 1000. 4 tam 1000'de 500 oluyor. Yani 4,5 dediğimiz kesir eşittir 4,50'ye. O da eşittir 4,500'e. Yani arkadaşlar bir ondalık gösterimde rakamdan sonra istediğimiz kadar sıfır atarsak atalım ki ondalık gösterimin değerinde bir artma ya da azalma ne yapmaz? Olmaz arkadaşlar. Rakamın sağına atacağın istediğin kadar sıfır değeri değiştirmez. Ancak rakamın araya atacağın sıfır değeri ne yapar? Değiştirir. Mesela 4,7 yerine 4, araya bir sıfır atarsan bu değer değişir arkadaşlar. Ancak 4,7 Rakamdan sonra bir sıfır atarsan ya da iki sıfır atarsan ya da üç sıfır atarsan onun değerini değiştirmez, eşit olur arkadaşlar. İşte biz de işi pratiğe dökmek için genelde ne yapıyoruz? Ondalık kesirlerde en sağ, yani rakamdan sonra en sağ istediğimiz kadar sıfır rakamı ekleyebiliriz. Bu eklemek neyi sağlar arkadaşlar? Şunu sağlar. Ondalık gösterimleri bakın 4,5 4,50'ye eşittir. Yani denk kesirdir. 4,50 4,500'e şeklinde. Ondalık kesirleri sıralarken virgülden sonraki kısımların basamak sayılarını en sağ sıfır ekleyerek ne yapabiliriz? Eşitleyebiliriz. Bu işi ne yapar? Basitleştirir. Neden? Bakın arkadaşlar 4,4 virgülden sonra bir hanesi var. 4,44 iki hanesi var. 4,444'ün 3 hanesi var. Ben buraya 2 0, buraya bir 0 ekleyerek bakın virgülden sonra 400, 440, 444. Tabii ki 444 440'tan daha büyüktür. 440 da 400'den daha büyüktür. Yani virgülden sonraki basamak sayısını sıfırlar ekleyerek eşitlediğimizde kolayca ondalık gösterimleri sıralayabiliriz arkadaşlar. Örneklerle olayı pekiştirelim. 1. Aşağıda verilen ondalık kesirleri karşılaştırırken kullanılacak sembolleri belirleyiniz diyor. Bakın büyüktür. Değil mi? Şöyle bir çizik atarsak büyüktür, küçüktür ya da eşittir sembollerinde. 4,3 ve 6,3'e baktığımızda tam kısımlara önce bakıyorum. Birinin 4, birinin 6. Tabii ki 6 4'ten büyüktür. Yani 4,3 küçüktür 6,3'ten. B şıkkında 7,02, 4,02'den bakın tam kısımları eşit değil. 7 4'ten tabii ki büyüktür. 1 tam onda 1 ile 1 tam %11'e baktığımızda tam kısımlar eşit. O zaman yapacağım şey virgülden sonraki haneleri eşitlemek. Bunun iki hanesi var. Burada 2 yapmak için bir sıfır atıyorum. 10, 11'den tabii ki ne olacaktır? Küçük olacaktır arkadaşlar. 5,3 ile 5,34'e baktığımızda tam kısımlar eşit. Şuraya bir sıfır atarak ikisini de iki haneli hale getirdim. 30, 34'ten tabii ki küçüktür. 9,7, 10,3'te tam kısmı 10,3'ün büyük, yani küçüktür. 15,23 ile 15,231. Bakın bunun 3 hanesi var. Bunun da 3 hanesi olması için bir sıfır attım. 230 küçüktür 231'den tam kısımlar eşit olduğu için. 4,4, 4,3'e baktığımızda tam kısımlar eşit arkadaşlar. Tabii ki 4 3'ten büyüktür. 7,412, 7,402'ye baktığımızda tam kısımlar eşit. Virgülden sonraki hane sayısı da eşit. 412, 402'den büyüktür diyebiliriz. Rahatlıkla diyebiliriz.
10,08, 9,08 19'dan büyük olduğu için büyüktür. 23,482, 23,4 bakın tamlar eşit. Tamlar eşit olduğu için virgülden sonraki hane sayılarını eşitliyorum. 482 400'den tabii ki büyüktür. 6,5 bakın bir sıfır atarak tamlar eşit olduğu için 50 41'den büyüktür. 10,881 10,9 tamlar eşit. 3 hanesi olduğu için buraya da 2 sıfır atıyorum. Pardon arkadaşlar. İleri gittik. Evet. Evet. 0 attık arkadaşlar. 10,881 10,900'den tabii ki küçüktür. 7,2 7,16 bakın tamlar eşit. Onun için buraya bir sıfır atıyorum. Hane sayısını eşitliyorum. 20 16'dan büyüktür. 0,1000'de 4 0,1000'de 3 arkadaşlar tamlar eşit. Şuradaki 4 tabii ki 3'ten büyüktür. 0,015 0,150 tamlar eşit. 15 150'den tabii ki küçüktür. 2,5 2,61 bakın bir sıfır atarak hane sayısını eşitledim. 50 61'den küçüktür. 24 tam 20 tamdan tabii ki büyüktür. 15 tam 16 tamdan küçüktür. 8 tam 10'da 4 8,40 bakın bir sıfır atarsam buranın eşit olduğunu rahatlıkla görürüm. 12 tam tabii ki 11 tam 10'da 9'dan büyüktür. S şıkkına bakarsak 20 tam %2, 2 tam %2 arkadaşlar. Tamı büyük olduğu için 20 tam büyüktür. 6 tam 100 binde 414, 3 tam binde 414'ten büyüktür. Tamı büyük çünkü. 6 tam, 6 tam bakın tamlar eşit. Hane sayısını eşitlemek için ne yapıyorum? 2 0 atıyorum. 3 300'den küçüktür. Tamlar eşit. Şuraya bir sıfır atarak haneyi eşitledim. 22'den büyüktür. Tamlar eşit arkadaşlar. Şuraya bir sıfır atarak 10 3'ten büyüktür. Tamlar eşit. Bir sıfır attım. Eşittir. Tamlar eşit. Şuraya 2 sıfır atarak 1 küçüktür 100'den. 10 tamlar eşit. Şuraya bir sıfır attım. 10 büyüktür 1'den. Tamlar eşit arkadaşlar. Şuraya bir sıfır attım. 71 büyüktür 10'dan. Tamlar eşit. Şuraya bir sıfır attım. 80 küçüktür 83'ten. Tamlar eşit. Şuraya bir sıfır attım. 70 büyüktür 69'dan. Tamlar eşit. Şuraya bir sıfır attım. 250 küçüktür 251'den.
Şeklinde yazabiliriz. Gelelim ikinci sorumuza. Aşağıda verilen ondalık kesirleri küçükten büyüğe doğru sıralayınız diyor. Önce tamlarına bakıyorum. En küçük tam B, sonra A, en büyük tam C. B, A, C şeklinde sıralayabiliriz. İstersek şöyle de yazabiliriz arkadaşlar. Fark eden bir şey yoktur. Çünkü tamlar aynı değildir. B şıkkına baktığımızda ise bakın tamlar eşit arkadaşlar. Tamlar eşitse zorlanmamak için ne yapacağız? Hane sayılarını eşitleyeceğiz arkadaşlar. Bakın hane sayılarına baktığımızda en küçük 180, 100 ve 1 tabii ki C küçük. Sonra 100, sonra 180 yani C, B, A şeklinde gidiyor. C şıkkına baktığımızda arkadaşlar bakın tamlar eşit olduğu için hane sayısını eşitliyorum. Bakın en küçüğün 30 ile C, sonra 300 ile A, en büyüğün 333 ile B olduğunu görebiliriz. Ç şıkkında tamlar eşit. Hane sayısını eşitliyorum bakın arkadaşlar. En küçüğün 2 tam binde 4 ile A. Sonra binde 40 ile B, binde 400 ile C. En büyüğün görürüz. Bakın burada da arkadaşlar tamlar eşit arkadaşlar. Onun için sıfırları atarak hane sayısını 3'te eşitliyorum. Bakın 8 tam, en küçüğün A. Sonra B, en büyüğün de C olduğunu rahatlıkla görebiliyoruz. E şıkkında tamlar eşit değil arkadaşlar. Onun için C'nin en küçük olduğunu tamı az olduğu için görebiliyorum. Ama A ile B arasında sıralama yapmak için bir sıfır atıyorum. 80 mi büyük, 79 mu büyük? Tabii ki 80 büyük. Onun için B ortada kalıyor. A en büyük oluyor arkadaşlar. F şıkkına baktığımızda bakın tamlar eşit değil arkadaşlar. Tamlar eşit olmadığı için kesir kısmına bakmama gerek yok. En küçük C, sonra A, en büyük, tamı büyük olduğu için B olmuş oluyor arkadaşlar. Gelelim üçüncü örneğe. 3. Aşağıdaki tabloda sadece verilen rakamları birer kez kullanarak, yani tekrar etmeyecek arkadaşlar, belirtilen özelliklere uygun olan ondalık kesirleri virgül ile yazınız diyor arkadaşlar. Bakın 5, 6 ve 7 rakamlarını birer kez kullanarak en büyük sayıyı yazacağız diyor.
Ondalık kesirler yazacağız. O zaman tam kısmını büyük yazalım arkadaşlar. 76 yaz virgül 5 diyebilirim. En büyük. En küçük yazmam için tamını küçültmem lazım. 5,67 yazabilirim. Tam kısmı 2 basamaklı en büyük sayı zaten arkadaşlar. Tam kısmı 2 basamaklı en büyüğü biz zaten yazmış olduk 76,5 diyerek. 2, 0, 3, 1 de en büyük sayı bakın ne yapıyorum? Tam kısmını büyük, büyük yapıyorum. 3, 2, 1,0 oldu. En küçük sayı yazmak için tam kısmını 0 yaptım. 1, 2, 3 şeklinde yazdım. Tam kısmı 2 basamaklı en büyük. Tam kısmının büyük olması için 32 virgül dedim. Bakın 3'ü ve 2'yi kullandım. Büyük olması için 1 ve 0. 7, 2, 5'te arkadaşlar en büyük sayı 75,2. En küçük sayı 20. En küçük sayıyı küçültmem için evet 2,57 en küçük olacaktır. Tam kısmı 2 basamaklı, evet. En büyük sayı zaten arkadaşlar burada da bunu yazmıştık. Yani 75,2 zaten bununla bu aynı şey. 0, 2, 5, 6 rakamlarını kullanarak en büyük yazabileceğimiz 652,0 yazarız. En küçük için tamı 0 yazarız. 256 küçükten büyüğe. Tam kısmı 2 basamaklı en büyük. O zaman 65 virgül yazarım. 2 basamak diyor çünkü. 20. 1, 2, 3, 4 rakamlarını kullanarak en büyük 432,1 olur. En küçük 1,234 olur. Tam kısmı 2 basamaklı 43,21 en büyük olacaktır. 6, 1, 5, 3 rakamlarını kullanarak en büyük 653,1, en küçük 1,356, tam kısmı 2 basamaklı olması için 65,31 en büyük olacaktır. Dördüncü örneğimize geçelim. Biraz büyüteceğim arkadaşlar. Aşağıda verilen rakamları birer kez kullanarak, yani birer kez yazarak tekrar etmeden 5'ten büyük ama en küçük, yani 5'ten demek ki 5'ten büyük bir sürü sayı yazılabilir ama bunların en küçüğü bize lazım. Dikkatli bir şekilde yapmaya çalışalım. Birer kez kullanarak. Evet. Şimdi arkadaşlar 5'ten büyükse 5 virgüllü bir şey olabilir arkadaşlar. 5 virgüllü olabilir. Evet. 5'i kullandım. Artık küçük olması için de 3, 4, 6. 5,346 sayısını yazmak en küçük olacaktır arkadaşlar. Burada da 5 tamdan büyük olması için gene 5 virgül 0 küçükten büyüğe doğru gittim arkadaşlar. 5,027. Gene bakın burada 5 tamı geçtiği için 5 virgül küçükten büyüğe 5,03. Burada arkadaşlar 5 tamı geçmiş ama 5 rakam olmadığı için 6'lı yazmak lazım. 6,37. Burada 5 tamı geçmiş ama 5 rakamı yok. Onun için gene 6'lı yazmam lazım. 6 virgül küçükten büyüğe 49 yazmam gerekiyor. Gördüğünüz gibi burada en küçük diyor. Yani burada 5,364 de yazabiliriz arkadaşlar ama en küçük olmaz. Onun için en küçük küçükten büyüğe doğru dizmemiz gerekiyor arkadaşlar. Evet. Tekrar biraz büyüteyim. Evet, bu şekilde olmuş oluyor. Gelelim 5. örneğimize. Aşağıda verilen karşılaştırmalarda sembollerin alabileceği doğal sayıları bulunuz diyor arkadaşlar. 0,5 küçüktür. Evet, 0,5 küçüktür. Karedenin doğal sayıdan, o da küçüktür 4,3'ten. Arada hangileri var? 0 tam onda 5, 0 ile 1 arasında olduğuna göre arada 1 olabilir, 2 olabilir, 3 olabilir, 4 olabilir. 5 olamaz arkadaşlar. Çünkü 5 4,3'ten daha büyüktür. 7,2'den büyükse 7'yi geçtiğine göre 8 olabilir, 9 olabilir, 10 olabilir arkadaşlar. 11 olamaz. 11 10 tam 341'den büyüktür. C şıkkına baktığımızda 10 tam onda 1'i geçmiş. 11 olabilir, 12 olabilir, 13 olabilir, 14 olabilir, 15 de olabilir. Çünkü 15 tam onda 1, 15'i azıcık geçmiş arkadaşlar. Ç şıkkında 21 tam %8 geçtiğine göre 22 olabilir, 23 olabilir arkadaşlar. 4 tam binde 4'ü geçtiğine göre 5 tam olabilir, 6 tam olabilir, 7 tam olabilir, 8 tam olabilir, 9 tam olamaz arkadaşlar. Burada 9 tam onda 5'i geçtiğine göre 10 tam, 11 tam, 12 tam, 13 tam olabilir, 14 tam olamaz arkadaşlar. Geçelim 6. soruya. Aşağıda verilen karşılaştırmaların doğru olması için sembollerin alabileceği değerleri bulunuz diyor. Bakalım arkadaşlar. 4 tam bilmem ne 4. Yüzde bilmem ne 4. 4,54'ten büyükmüş arkadaşlar. Bakın büyüktür. Büyük olması için buraya 5 yazamam. 6, 7, 8, 9 yazabilirim.
Bakın 4 virgül bilmem ne virgül onda 6 büyük küçükmüş 5,4'ten. Ben buraya 5,6 yazsam büyük olur. 4,6 yazabilirim. 3,6, 2,6, 1,6, 0,6 yazabilirim. 48,125 küçükmüş 48,126'dan küçük olur. Yani 2 yazabilirsin, 3 yazabilirsin, 4 yazabilirsin, 9'a kadar. Ama 1 yazamazsınız. Ç şıkkında 6,82, 6,82, 6,0 yazarsanız 90'dan küçük olur. 1 yazarsanız 91'den küçük olur. Yani ne yazarsanız yazın. 6,82, 6,90'lı bir şeyden küçük olacak. 5,264, 5, bakın 6 yazarsanız eşit olur. 264'ün küçük olması için 274, 284 ya da 294 olması lazım. 6, bilmem ne 1, bakın şuraya bir 0 atarsanız görürsünüz ki buraya 1 yazarsan 0 yazarsanız olur. 1 yazarsanız olur. 2, 3, 4 olur arkadaşlar. 5 yazamayız. Yani 0'dan 4'e kadar yazabiliriz. F şıkkında 10 bilmem ne virgül 4. Bakın arkadaşlar şuraya bir 0 atarsak görürüz ki 40, yani 16,40 bile küçük olur. Yani 6 yazabiliriz, 5 yazabiliriz, 4, 3, 2, 1, 0 yazabiliriz. Ama 7 yazamayız arkadaşlar. 17,4 büyük olur 16,41'den. 7. Aşağıda verilen sayı doğrularındaki ondalık kesirlerin arasında bulunan ondalık kesirleri tik ile belirleyiniz diyor arkadaşlar. Bakın her ondalık kesirler arkadaşlar çok yoğun bir gruptur. Sayı doğrusunu yoğun bir şekilde doldurur arkadaşlar ve birbirine çok yakın gibi gözükseler de aslında arkadaşlar sıfırlar atarak arasında bir sürü sayı olduğunu görebiliriz. Bakın şuraya bir sıfır atarak 0,40 ile 0,60 arasında 0,5 vardır bakın. Değil mi? 41 vardır. 39 yoktur. Şuraya birer sıfır daha atarsanız 0,400 ile 0,600 arasında 401, 402, 403, 400, 0,599'a kadar ikisinin olduğunu rahatlıkla görebiliriz. Bakın 1,2 ile 1,3 yan yana, evet arasında hiçbir şey yok gibi gözüküyor ama bakın bir sıfır Arada 10 tane ondalık gösterim oluyor. Ne oluyor? Bakın 1,21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28 ve 29 bu arada arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlar bakın bir sıfır daha atarsanız 1,200 ile 1,300 arasında da 100 tane ondalık gösterim var ki bunlardan biri de 1,216 olmuş oluyor. Yani bu üçü bu ikisinin arasında oluyor. 1,42 burada değil daha sağda olacaktır arkadaşlar. C şıkkına baktığımızda bakın 2,43 ile 2,44 arasında hiçbir şey yok gibi gözüküyor. Ama bakın şuraya birer sıfır attığınızda 2,430 ile 2,440 arasında 431 vardır. 432 vardır. 433 vardır. 434, 435 vardır. 436, 437, 438, 439 vardır arkadaşlar ama bunlar yoktur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ondalık gösterimler sayı doğrusunu yoğun bir şekilde doldurur. Ne kadar birbirine yakın da olsa mesela iki nokta arasında büyüteçle baktığınızda iki noktanın arasında cetvelde değil mi? Bir sürü nokta olduğunu ne yaparız? Görürüz arkadaşlar. Yani her ondalık gösterimin birbirine çok yakın da olsa aralarında bir sürü ondalık gösterim vardır arkadaşlar. Gelelim 8. örneğe. Aşağıda verilen ondalık kesirlerden büyük ya da küçük olan ardışık doğal sayılar diyor. Bakın arkadaşlar. Doğal sayılar yani 0, 1, 2, 3, 4 gibi tamlar diyor. Bakın 4,53 4 tamı geçtiği için 4 tamdan büyüktür. 4 tamdan bir sonraki 5 tamdan ise küçüktür. Yani 4 ile 5 arası. 2 tam onda 1, 2 tamı geçmiştir. 2 tamdan sonra gelen 3 tamdan ise küçüktür. 9 tam yüzde 40, binde 148. Bakın 9 tamı geçmiştir. 10 tamdan 9 ile 10 arasındadır. 0 tam onda 3, 0 tamla 1 tam arasındadır. 6,84 6 ile 6'dan sonra gelen yani 7 arasındadır. 5,26 5 tamla 5 tamdan sonra gelen tam yani 6 tam arasındadır. 3 tam binde 148 3 tamla 4 tam arasındadır. G şıkkında 2 tam %11 2 tamla 3 tam arasındadır arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada şöyle sayı doğrusunu düşünürsek tekrar onun üzerinde durayım. Mesela bakın şu sayı doğrusunda değil mi? 2.1 ile 2.2 büyüteçle baktığımızda arkadaşlar değil mi? Şöyle mesela 2.2 diyelim, burası da Başka olsun. 2.9 olsun arkadaşlar. Bakın buraya büyüteçle bakarsanız aslında bunların da arasında bir sürü ondalık gösterim olur. Bak burayı 10'a bölersek 1, 2, 3, 4. Bakın 10'a bölersek yani şuraya 0 atarsak görüyorsunuz arkadaşlar 2,11, 2,12, 2,13, 2,14, 2,15 şeklinde arada 10 tane olduğunu görebiliriz. Bakın şuradaki 2,14 ile 2,15 arasına da büyüteçle bakarsak bakın 2,14 ile 2,15 yakındır ama arasında gene arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 şeklinde. Bakın şuraya bir 0 atarsak görüyorsunuz 140 ile 150 arasında 2,141, 2,142, 2,143 şeklinde arada 9 tane ondalık gösterim, mesela 2,149 şeklinde arada 9 tane ondalık gösterim olduğunu görürüz ki arkadaşlar ondalık gösterimler sayı doğrusunu çok yoğun bir şekilde doldurur arkadaşlar. Dersimiz burada bitti.